Devletleri'ne uzanacağız şimdi. Zira virüs taşıyıcı vaka sayısı 210 bini 15 bini aştı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 6 bine yaklaştı. Mississippi ve Georgia eyaletlerinde halka evde kalın talimatı verildi. Virüsün ülkedeki merkezi ise New York eyaleti. New York'ta yaşayan Turkish Heritage Organizasyonu Başkanı Ali Çınar'la şimdi konuşacağız. Nasıl bir süreç yaşanıyor New York'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde diye. Ali Çınar merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. İlk başta aslında Başkan Donald Trump da pek ciddiye almamıştı. Bunun da itirafında sonra da bulundu aslında kendisi de ciddiye almadığını. Ama şu anda en fazla etkilenen ülke Amerika Birleşik Devletleri diyebiliriz. Nasıl bir yayılım var ve bu anlamda nasıl tepkiler yükseliyor?
Evet, şu anda kesinleşmiş vaka sayısı sizin de dediğiniz gibi 200 bini geçmiş durumda. An itibariyle 216.721 vaka var. Ölü sayısı da 6 bine yaklaşıyor. Bunun yarısı New York eyaletinden. Şu anda en kötü durumda New York diyebilirim. Başkan Trump ilk başta evet hafife almıştı. Daha sonradan bir ekip kurarak tedbirlerini arttırdı. Tabii iki gündür Başkan Trump'ın şu söylemi çok yankı yarattı ve korku yarattı kamuoyunda da. 100 bin ile 240 bin arasında Amerikalı'nın ölme ihtimali var demesi hem piyasaları hem de kamuoyunu paniklettiğini söyleyebilirim. Başkan Trump şununla tabii övünüyor. 2.2 milyon insanın ölme ihtimali vardı ama bizim aldığımız tedbirlerle bu sayı 100 bin civarında olacak dedi. O nedenle şu anda Beyaz Saray gün ve gün basın toplantısı yaparak kamuoyuna bilgiler sunuyorlar. Ama dediğim gibi New York eyaleti tıbbi malzemeler anlamında da çok ihtiyaç hissettiği için sıkıntılar var. Sürekli sayı artıyor ve şu anda bu ölü vakalarının eyalet bazında en fazla olduğu yerde New York şehri.
Şimdi New York'ta neler yaşanıyor? Yani aslında bir drone'la sessiz ülkeleri gösteren görüntüleri biz de takip ediyoruz. Keza Türkiye'den de böyle görüntüler yansıyor. New York'ta yaşam durdu diyebilir miyiz? Herkes evde mi?
Evet, genelde zaten şu anda 35 eyalette yaklaşık 283 milyon Amerikalı evde kal uyarılarına riayet ediyor diyebilirim. Ama New York'ta dün ben de Times Square civarındaydım bazı zaruri nedenlerden dolayı ve Times Square boş, yüz binlerin aktığı günlük alan boş, sokaklar bomboş, sadece polis ve ambulans seslerini duyuyorsunuz. Central Park'taki New York'un göz bebeği yerde mobil hastane kurulmuş durumda. Dünyanın en önemli fuarı olan Javits Center'da askeri birlikler hastane kurmuş durumda, 1000 yataklı. Büyük bir diğer askeri hastane gemisi New York limanında hasta kabul etmeye başladı. Yani genel olarak panik ve havanın olduğunu söyleyebilirim. Şu anda Ölü şehir demek istemesem de çok sessizliğe bürünmüş, sirenler dışında hiçbir hareketin olmadığı bir New York var. New York Eyalet Valisi ve Belediye Başkanı da her gün düzenli toplantılarla çok şeffaf şekilde ölü sayısını anlatıyor ama rakamlar dediğim gibi çok ürkütücü ve bu 2 hafta içinde de sayının çok ciddi şekilde artması bekleniyor.
Evet, Trump'ın aslında en son basın toplantısı çok dikkat çekiciydi. İlk kez bu kadar kaygılı görüldü ve o rakam telaffuzuyla birlikte tüm dünya ekonomi cephesinden de etkilendi diyebiliriz. Önce can, tabii ki bunun altını çizelim ama Trump dedi ki 100 ila 200 bin civarında ölüm olabileceğini söyledi ki Amerikalılar tedbir alırsa. Bu bir anlamda Amerika'da korkuyu mu tetikledi?
Korkuyu tetikledi diyebiliriz, evet. Zaten dün de piyasalarda düşüş yaşandı. İlk yılın çeyreğinde en büyük düşüş yaşandı. Hem kamuoyu hem de piyasalar her ne kadar 2.2 trilyonluk bir paket olsa da, her ne kadar Amerikan Merkez Bankası elinden geleni yapıp faizleri sıfıra indirse de hala bir güvensizlik, hala bir panik havası var. Çünkü bu koronavirüsünün ne zaman biteceği veya ne zaman Amerika'nın normale döneceği konusunda ciddi sıkıntılar var. Beyaz Saray ekibinin yaptığı açıklamalarda 1 Haziran, 1 Temmuz'da normale dönme başlayabilir diyor ama dün Doktor Fauci yine ekipten en üst düzeydeki yetkili sonbaharda tekrar bu virüsün gelebileceğini söyledi. Yani 2020'nin çok Amerika için zor olduğunu söyleyebilirim. Bu da tabii Başkan Trump'ın Kasım seçimini de etkileyebilir. O da o nedenle de elinden geleni yaparak tedbirleri aldığını, ben ekibimle bilim adamlarını da içine katarak çalışıyorum mesajını veriyor kamuoyuna.
Evet, son derece önemli. Aslında dün biz de aktarmıştık, Central Park'ta kurulan o mobil hastanede bir sağlık personelinin tükenmişliği gösteren, çaresizliği gösteren fotoğrafı ve sonrasında. Aslında hiç yan yana gelmez diyeceğimiz ülkeler de bir araya geliyor. Mesela ABD Rusya'dan tıbbi malzeme satın aldı, değil mi? Bu anlamda nasıl yansımalar var basında ve yorumlar nasıl geliyor?
Genel olarak Amerikan medyası Trump'ın Rusya ile yakın ilişkisini bildiği için ve belirli soruşturmalar geçirdiği için hep şaibeli bir konumdaydı Başkan Trump. Ancak şu anda bir insani yardım söz konusu olduğu için Amerikan medyasında fazla bir tepki görmedik. Zira Başkan Trump'la da Putin bir telefon görüşmesi yapmıştı. Yani iki liderin görüşmesinde anladığımız Rusya'nın bu teklifine Beyaz Saray hayır demedi. Çünkü hakikaten New York şehri bilhassa tıbbi anlamda ki Çin'den de aldı 4 gün önce bazı malzemeleri. O anlamda insani açıdan bakıldığı için çok politize olmadan şu anda yerlerine ulaştırılmış görünüyor.